Merhaba. Bugün vergi hukukunun kaynaklarını mercek altına alıyoruz. Yani bu vergiler nereden çıkıyor, kim koyuyor, nasıl değişiyor? Amacımız bu biraz karmaşık görünen konuyu sizin için olabildiğince netleştirmek.
Evet, önemli bir konu. Elimizdeki kaynaklar da zaten bu kaynak meselesine odaklanıyor. Temelde ikiye ayırıyoruz. Bağlayıcı olanlar, yani esas kaynaklar, bir de yardımcı nitelikteki kaynaklar.
Bağlayıcı ve yardımcı. Yani bir kuralın size doğrudan vergi borcu çıkarıp çıkarmadığını bu ayrımla anlıyoruz, değil mi?
Aynen öyle. Bağlayıcı kaynaklar dediğimizde işte vergi yükümlülüğünü doğuran, değiştiren ya da kaldıran temel normları kastediyoruz. Anayasa, kanunlar, uluslararası anlaşmalar gibi.
Tamamdır. O zaman bu bağlayıcı olanlardan başlayalım. Hiyerarşinin en tepesinde ne var? Sanırım anayasa.
Kesinlikle anayasa en üstte. Özellikle de madde 73 vergi ödevi başlığı. Orada temel ilkeler var. Mali güce göre ödeme, kamu giderleri için ödeme ve en önemlisi kanunluk ilkesi.
Kanunluk ilkesi. Yani vergi, resim, harç gibi yükümlülükler ancak kanunla konuluyor, değiştiriliyor veya kaldırılıyor. Bu kilit nokta.
Çok doğru. Verginin temel çerçevesini kanun çizmek zorunda.
Fakat aynı madde Cumhurbaşkanına da belli sınırlar içinde istisna, muafiyet, indirim, oran gibi konularda değişiklik yapma yetkisi verilebileceğini söylüyor. Bu ilkeyi biraz esnetmiyor mu?
Güzel bir nokta. Aslında bu bir yetki devri ama yine kanunun izin verdiği sınırlar içinde oluyor. Yani meclis kanunla diyor ki Cumhurbaşkanı şu sınırlar içinde şu oranları değiştirebilir. Temel kuralı yine kanun koyuyor. Bir de tabii Anayasa Mahkemesi denetimi var.
Anladım. Peki kanunlar, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çıkardığı o temel metinler, kanunsuz vergi olmaz ilkesinin kaynağı bunlar.
Evet, TBMM çıkarıyor, resmi gazetede yayımlanıyor. Verginin işte mükellefi kim, konusu ne, matrahı, oranı ne olacak bunları hep kanun belirliyor.
Kaynaklarda ilginç bir detay vardı. Bir vergi kanununun uygulanması için yıllık bütçe kanununun C cetvelinde yer alması gerekiyormuş. Bu ne anlama geliyor tam olarak?
O teknik ama kritik bir ayrıntı. Şöyle düşünün, meclis bir vergi kanunu çıkardı ama o yılın bütçe kanunundaki o listeye yani C cetveline koymadı. O zaman o kanun o mali yıl uygulanamıyor. Askıda kalıyor bir nevi.
Vay canına, yani meclis iradesi bile bütçe disipliniyle sınırlanabiliyor. Peki uluslararası alana geçersek? Vergi anlaşmaları var.
Evet, uluslararası vergi anlaşmaları.
Bunların ana amacı çifte vergilendirmeyi önlemek. Yani hem yaşadığınız ülkede hem de vatandaşı olduğunuz ülkede aynı gelir için vergi ödemenizi engellemek gibi.
Anladım. Ve bunlar da kanun hükmünde sanırım.
Aynen öyle. TBMM onayından geçiyorlar ve kanun gücündeler. Hatta anayasanın 90. maddesi diyor ki, bu anlaşmalar iç hukukla çelişirse anlaşma öncelikli olur. Anayasa Mahkemesi'ne de götürülemezler.
Bu da önemli bir güvence mükellefler için. Şimdi tekrar içeriye, yürütmeye dönelim. Cumhurbaşkanlığı düzenlemeleri, kararnameler ve kararlar diye iki farklı şeyden bahsediliyor.
Evet, bu ayrım çok önemli. Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle normal zamanlarda vergiyle ilgili bir düzenleme yapılamıyor. Çünkü vergi kanunla düzenlenir dedik ya, anayasa buna izin vermiyor.
Yani olağan dönemde kararname ile vergi yok.
Yok, evet. Tek istisnası savaş veya olağanüstü durumlar, o zaman anayasa izin veriyor ama kaynaklar da belirtmiş, 2024 sonuna kadar çıkan OHAL kararnamelerinde de pek vergi düzenlemesi olmamış.
Peki Cumhurbaşkanlığı kararları, onlar farklı mı?
Onlar farklı, evet. Kararnameler gibi kanun gücünde değiller ve normal zamanlarda da çıkabiliyorlar ama yetkileri daha sınırlı. İki temel alanı var. Birincisi az önce bahsettiğimiz kanunun izin verdiği çerçevede oran, istisna, muafiyet gibi unsurlarda değişiklik yapmak. KDV oran kararları mesela.
Tamam. İkincisi neydi?
İkincisi de dış ticarette ek mali yükümlülük koymak veya kaldırmak. İhracatta alınan ek vergiler gibi. Bunlar idari işlem olduğu için Danıştay denetimine tabi.
Anladım. Yani kararnameler istisnai, kararlar ise daha çok kanunun verdiği yetkiyi kullanıyor. Peki ya yargı kararları? Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararları bağlayıcı, o net. Başka?
Orada da Danıştay ve Yargıtay'ın içtihadı birleştirme kararları var. Yani Danıştay'ın vergi davalarına bakan daireleri veya Yargıtay'ın vergi suçlarına bakan daireleri arasında bir konuda farklı kararlar çıkmışsa bunu birleştirmek için alınan kararlar.
Ha, farklı yorumları tek bir çizgiye getirmek için.
Aynen. Bu kararlar benzer davalarda alt mahkemeleri ve ilgili daireleri bağlıyor. Eğer verginin bir unsurunu ya da bir suçun tanımını netleştiriyorsa bunlar da bağlayıcı kaynak haline geliyor.
Bir de idarenin çıkardığı genel tebliğler var. Bunlar normalde yol gösterici ama bazen bağlayıcı olabiliyormuş. Nasıl oluyor o?
Şöyle, eğer bir tebliğ doğrudan verginin matrahını, yani hesaplandığı tutarı ya da miktarını etkiliyorsa, mesela amortisman oranlarını belirleyen bir tebliğ gibi ya da uyulmadığında ceza getiriyorsa, örneğin kira ödemeleri bankadan yapılmalı diyen tebliğ gibi, o zaman bağlayıcı kabul ediliyor.
Buraya verilen cevaplar, bunlar hep yardımcı kaynak o zaman.
Evet, onlar uygulamayı açıklıyor, yol gösteriyor ama tek başlarına vergi koymuyorlar.
Özelgeler pratikte mükellefler için çok önemli olabiliyor tabii. Kendi durumlarına özel cevap aldıkları için doktrin yani bilimsel görüşler ve çok nadiren de örf ve adet kuralları da bu yardımcı kaynaklar arasında sayılabilir.
Peki, tüm bu tabloya baktığımızda, anayasadan başlayıp kanunlar, antlaşmalar, Cumhurbaşkanlığının farklı düzenlemeleri, yargı kararları, idari yorumlar, epey katmanlı bir yapı gerçekten.
Kesinlikle bu yapı aslında hukukun üstünlüğü ilkesiyle idarenin hızlı hareket etme ihtiyacı arasındaki bir dengeyi gösteriyor bize. Ve tabii en başta söylediğimiz kanunilik ilkesinin ne kadar merkezde olduğunu tekrar tekrar görüyoruz.
O zaman dinleyicilerimize son bir soruyla bitirelim belki de. Bu kadar farklı kaynağın olması sizce vergi hukukunu daha mı öngörülebilir kılıyor, yoksa işleri daha mı karmaşık hale getiriyor? Bu sistemin işleyişi hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Üzerine kafa yormaya değer bir soru.